Bu adam uyanınca yanında bir ayı yavrusunun yattığını görür. Şok geçirip korkuya kapılır ve hemen yanındakini uyandırıp kaçmaya başlar. Çünkü anne ayı delirmiş bir şekilde peşlerinden geliyordur. Hızla bir arabaya atlayıp oradan uzaklaşırlar. Yolda Alman askerlerinin tüm araçları durdurduğu bir kontrol noktasına denk gelirler. Küçük adam aranıyordur ve kontrol noktasından geçemeyecektir. Bu nedenle arabanın arkasındaki brandanın altına girer. Ardından kontrol noktasına tek başına yaklaşır. Askerler ona "Sen kimsin?" diye sorar. O da yanında duran ayıyı işaret eder. Asker şüphelenip brandayı kaldırınca adam hemen gaza basar. Bu yüzden kontrol noktasındaki engelleri çarparak geçer. Araba hızla ilerlerken arkadan daha fazla Alman askeri peşlerine düşer. Onlar iyice yaklaşınca küçük adama arabayı kullanmasını söyler ve arabanın yedek tekerlerini motosikletlere fırlatır. Teker bir askerin üzerine düşüp onu yere serer. Sonra yerdeki bir lastiği alıp başka bir askerin üzerine fırlatır. En sonunda sadece iki asker kalır. Araba aniden yavaşlar. Arkasına dönüp baktığında paraşütlerden birinin açıldığını fark eder. Bu yüzden hızlanamıyorlardır. Hemen bir makas alıp paraşütün iplerini keser. Araba birden hızlanır ve arkadakileri geride bırakıp uzaklaşır.